Bu süreç yavaştır. Kızılay yandıkları bakmaya başlamış Elazığ'da. Oradaki hemşiredir. Torbayı gönderir. Torbayı alır. Orada var. Torba var. Oradan alır.
Biraz daha sıkıca bastıralım. Kırmadan şöyle kalp seviyesini tutalım.
Şu anda üniversitemizde çoğunlukla toplanıyor. Bunun yanı sıra Kızılay'da ilimize bu immün plazmayı toparlayacak bir cihaz getirdi ve bununla ilgilenen de bir ekip var. Sorumluluğu beraber paylaşıyoruz. Şu an ağırlık bizim ünitemizde olmakla birlikte zaman içinde Kızılay'a aktaracağız. Şu anda ilimizin immün plazma ihtiyacını kendi içinde karşılamaya çalışıyoruz. İmmün plazma şu anda belki de bu hastalıktaki en etkili tedavilerden birisi. Özellikle yeni çıkan yayınlar ve yine sahada çalışan hekimlerin bize geri dönüşleriyle immün plazmanın erken dönemde kullanımının hastalığın kaderinin, gidişatının iyileşmesinde çok büyük bir faktörü olduğunu görüyoruz, gözlemliyoruz. İmmün plazma ile ilgili ülkemiz bazında ve ilimiz bazında küçük bir sorunumuz var. Ben bu röportaj vasıtasıyla bunu iletmek istiyorum.
Bunu biz sentetik olarak üretemiyoruz. Herkesin bildiği üzere biz bunları insanlardan topluyoruz. Ve gönüllülere ihtiyacımız var. Bu hastalığı geçirmiş, 18 yaşından büyük, 60 yaşından genç olan, kronik hastalığı, düzenli kullandığı bir ilacı olmayan, doğum yapmamış kadın ve tüm erkek hastalarımızı bağışçı olmaya davet ediyorum. Bu insani bir sorumluluktur. Son 2 ayda 623 immün plazma topladık ve bunların 584'ünü kullandık hastalarımıza. Günde ortalama 20 ila 30 ünite topluyoruz. Bunların büyük bir çoğunluğunu ilimizdeki Fethi Sekin Şehir Hastanesi ve yine bizim hastanemiz ikinci sırada olmak üzere kullanıyor. Gelen gidiyor neredeyse, stok yapmakta zorlanıyoruz. Bağışçılar bizim için çok önemli. Burada bizimle birlikte çalışan kan merkezi ekibi 24 saat mesai usulüyle çalışıyor. Birçok kişi fazla mesai yaparak özverili bir şekilde karşılık beklemeden bu işi yapıyor. Bu anlamda da hani merkezimizde, kan merkezimizde çalışan sağlık çalışanlarımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bunu yapmak zorunda değiller ama durumun bilincinde olduğu için, bu iş artık bir toplum meselesi olduğu için herkes kendi üzerine düşen sorumluluğu yapıyor. Sevgili kardeşlerimizden, vatandaşlarımızdan, bu haberi, bu röportajı dinleyenlerden gelip bağışçı olmaları rica ediyorum, hatta yalvarıyorum. Gelsinler, bağışçı olsunlar. Kendilerinin ne kadar faydalı olduklarını belki farkında değiller ama bizler farkındayız. İmmün plazmanın bu hastalıktaki yerinin sağlamlaşması, öneminin artmasıyla ve hekimlerin bunu daha çok tercih etmesiyle birlikte ve yine Ağustos ve Eylül aylarında artan vakalarla birlikte rakamlarımız çok arttı. Haziran ve Temmuz ayında ortalama 10 ünite tüm ay boyunca kullanmış iken, ki bu yaklaşık 5-6 hastaya tekabül ediyor. Şu son 1,5 ayda yaklaşık 300 hastada biz immün plazma kullandık, kullanmak zorunda kaldık. Bir donörden 10 gün arayla ayda 3 kere, toplamda 8 kere alabiliyoruz.
Temmuz 16'sında pozitif sonuçlarım çıktı. 23 gün karantina sürecinde kaldım. İyileştim. İyileştikten sonra hastaneye gelip kendim kan bağışçısı olarak geldim. Diğer hastalara bir umut olsun diye, bir yardım olsun diye Allah rızası için. Sağ olsun doktorlar da yardımcı oldular. Korkulacak bir şey yok. Herkes gelip bağışta bulunabilir. Bir halsizliğim vardı. Bir hafta kadar halsiz yattım. Ondan sonra ilaçla tedavi olmuştum zaten. 5 gün ilaç kullandım. Ondan sonra düzeldik. Tabii zor. Herkesin maske takması, herkesin dikkatli olması, mesafeyi koruması, insanların nabalına girmemesi en büyük arzumuz.
Bir süreç geçmiş.
En azından sahte görüntü.
Kızılay anıtları başı kalkmaya başlamış Elazığ'da.